Pers kralı Serhes, milattan önce dört yüz seksende Yunan şehir devletlerine saldırdı ve yüz elli bin kişilik bir ordu komuta ediyordu. Yunan liderleri, savunmalarını inşa etmek ve ordularını seferber etmek için daha fazla zamana ihtiyaç duyduklarını fark ettiler. Bunun sonucunda Sparta kralı Leonidas, yalnızca yedi bin adamla Serhes'e karşı çıkmaya karar verdi. İki taraf Thermopylae geçidinde çatıştı ve Serhes, Leonidas ve adamları tarafından sürekli olarak on bin askerlik dalgalarla karşılaşıp etkisiz hale getirildi. Leonidas'ı açık bir savaşta yenemeyen Serhes, kampa geri çekilme emri verdi. O esnada, kendi halkını ihanetle vuran Traçili Epialtes, Perslere Thermopylae geçidinin arkasındaki gizli yolu gösterdi. Leonidas bunun farkına vardığında, sonunun yakın olduğunu biliyordu. Ordusunun, isterlerse onu terk etmesine izin verdi. Ancak sadık üç yüz askeri onunla birlikte kalıp sonuna kadar savaştılar ve nihai bir fedakarlıkla hayatlarını kaybettiler.